Evet hocam. Hocam, bu zamana kadar çeşitli ameliyatlar gerçekleştirdiniz ve gerçekleştirdiğiniz ameliyatlarda ilginç şeyler ortaya çıktı.
Evet,
Neler söyleyeceksiniz hocam? Sergiliyorsunuz.
Şimdi biz yaptığımız ameliyatlardan çıkan ilginç şeyleri burada sergiliyoruz ki hayvan sahiplerinin bu bölge oturma alanı, onlar görsünler ve böyle bir tehlikenin hayvanları için, evcil hayvanlar için olduğunu bilsinler, ona göre davransınlar diye bunları sergiliyoruz. Ama tabii bu zamanla yıllarca bir koleksiyon haline geldi. Buraya koyamadığımız daha birçok materyal var. Mesela bunları özetlersek kedi ve köpeklerin midesinden çıkan, idrar yollarından çıkan, ağızlarından çıkan, boğazlarına saplanan, işte olta kancaları, işte tavuk kemikleri, bir köpeğimizin yine yuttuğu balon, bir köpeğin idrar kesesinden, tek bir idrar kesesinden çıkan sayısını tam olarak vereyim ben size. 141 adet taş, 187 gram. Sadece bir köpeğin idrar kesesinden çıktı bu. Çok sıkıntı çekti köpeğimiz. Mesela bu ilginç toka. Bu bir kedinin bağırsaklarından çıktı. İki tane toka. İpler, çeşitli ipler. Şu gördüğünüz kılçık ot, pisi pisi otu bir kedinin gözünden çıktı. Gözünden içinden aldık. Şu kurşun bir ateşli silah yaralanmasında bir köpeğin yine akciğerlerinden çıkarttık. O da ilginç bir şey. Şu gördüğünüz kancalar yine bir kedimizin ağzından çıktı. Vesaire, bu şekilde materyalleri biz bir tane de şurada idrar yolu taşı var. İdrar yoluna direkt olarak girmiş ve idrar yolunu tıkamış bir taş. Bu da ilginç. Şu da gördüğünüz taş. Vida midesinden çıktı bir kedimizin yine. Bunları burada sergiliyoruz ki insanlar görsünler ve böyle bir tehlikenin evcil hayvanlar için olduğunu fark etsinler ve dikkat etsinler diye.
Hocam yaptığınız ameliyatlarda çeşitli şeyler çıkmış görüyoruz şimdi.
Evet.
Hocam en çok şaşırdığınız olay hangisi burada baktığınız zaman?
Tabii en çok bu, şu gördüğümüz bir köpeğin idrar kesesinden çıkan işte 141 adet taş. Yani idrar kesesi tamamen dolmuştu. Bir damla dahi idrar alacak yer kalmamıştı. Hayvan su içtiği anda idrarını damla damla bırakır vaziyete gelmişti. Bunu biz ultrason görüntüsünde ve röntgen görüntüsünde gördük ve ameliyat yaptık. Şu an bu hastamız yaşıyor. Çok güzel, sağlıklı. 6 ayda bir kontrollerini yapıyoruz tekrar taş oluşumu var mı diye. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntıya rastlamadık.
Doğal değil mi hocam bu taşlar?
Doğal derken insanlarda nasıl safra kesesinde, idrar kesesinde, idrar yollarında olduysa sistem olarak hayvanlarda da aynı. Vücut yapıyor bu taşları. Vücut kendisi idrar kesesinin içerisinde yapıyor. Ama bu hastamız da biraz fazla yapmış. Yani birikmiş birikmiş yıllarca. 7 yaşlı falan bir hastamızdı bu. Daha sonra ameliyatta aldık. Takip ediyoruz. Şu anda bir oluşum yok. Tabii ona göre ilaçlarını kullanıyoruz, mamalarını kullanıyoruz. Bir diyet programı var. Dolayısıyla bu en ilginci belki. Belki de Türkiye'de ve dünyada kaç sefer görülmüştür bilmiyorum ama çok az görülmüştür. Yani birdir, ikidir. Çok fazla değildir yani.